Ne köşeye gitmiş?
Şey ıslak mendil ya. Şeyi sevdik ya.
Pug.
Pug'ı sevdik ya.
Pug'lar güzel ya.
Pug ben ölürüm ya.
British'ler de reistir hocam.
Ya British canımız ciğerimiz şimdi.
<laughs> Çok şey ya, narin hayvan. Korkak. Bu öbür kedi.
Buradaki öyle değildi ama.
Evet işte çılgını görünce bizimki şey lan.
Bu canavar.
Vur kafasına al ekmeğini.
Ama şey ya. Bu çok garipti ama ben bilmiyorum da.
Kedi mi?
Kedi. Ama secereli diyorlar.
Sıkılmıştır.
Yok secereli diyorlar.
Yo güzeldi o hayvan bence özeldi. Yani siyah.
Yani aynen aynen. Yok zaten fiyatı da pahalıydı yani.
Ben severim öyle hayvan da. Hani şey değil. Pahalı. Motor çalıştırılıyor.
Tabii.
<laughs> Ya bir şeyimiz açık.
Yazıyor orada. Heh.
Ee, şey ama hani hoşuma gitti.
O çok benim de hoşuma gidiyor motor çalıştırılıyor diye.
Yolda da hani diyor ya böyle uçak şeyi geliyor bana. Ding ding uçuyoruz. Hacı ayarlarını biraz ırzına geçtim, özür dilerim.
Yo boz boz. Hiç sıkıntı yok. Canın sağ olsun.
Tebrik. Tebrizimiz biraz yüksek mi?
Ya böyle ya.
<laughs> Hı?
Böyle bu ben çözemedim.
Astra'nın biraz aşağıda olunca.
Tabii. Yok ben ilk aldığımda ulan dedim bu arabayı kullandılar mı ki acaba hani.
<laughs> Yok lan.
Ne oldu lan hani.
Ay, ama ayarlatabiliyorsun abi.
<laughs>
Değil mi?
Hidrolik ya bizim bilmiyorum.
Öyle mi?
Tabii hidrolik bizim şey değil, telli değil.
Aa.
Debriyajımız hidrolik.
Astra'ların nasıl bizim? Biliyor musun?
Hiç bilmiyorum ya. Ama o da hidroliktir.
Hidrolik debriyaj.
Yo.
Değişik bir şeymiş lan.
Şeydir o. Telli olabilir onlar.
Eminsin değil mi? Hı, güzel bir şeymiş.
Eminim hidrolik debriyaj ya bizimkiler. Yani bakmam lazım ama ben öyle biliyorum.
Abi Astra H'da ilk şeydir. İlk radyo kontrollü gazı olan arabadır.
Hah aynen. Astra şöyleydi.
Özlemişim ya şöyle hörül, hörültülü bir dizel kullanmayı.
Genç arabası.
Hoşuma gidiyor benim. Ben Astra H'da o sesi severdim.
Evet. Ben Astra H'ın sesini seviyorum. Kokusunu seviyorum. Motorunun o mazot kokusunu.
Bir on altı dizel de ben onu alamadım.
Alamazsın, D P F var.
Benzinli gibi. Ha. Bir de bunlarda bu intercooler'ın fantastik bir düzenle çözülmesi, onun da bu direkt tepkide etkisi var mı? Çok direkt bunların tepkisi.
Yok ya. Intercooler'ın verime etkisi var şeye.
Benzinli gibi soğutuyor.
Soğutması sıvı soğutmalı işte. O verim olarak mesela bunların şey var. C A ile C T H bu.
Hı hı.
Ha evet şey yapmışlar.
İki tarafa çevirdiler, evet.
Çift yön olmuş.
Şey, şey açısından hani böyle benzinli gibi direkt tepkileri de
Hmm. Ama şey var, lag var ya.
var mı?
Hani benzinli gibi değil.
Evet. Arkadaşım açık.
Aa pardon.
İstersen kapat.
Tabii. Bu arka ışık da garantiden değişti bu arada. <laughs> Çalışmıyordu çevirince.
Olur ya. Bunlar şey.
Ya sağ olsun zorluk çıkarmadılar ama.
Acı seninki biraz Astra H'a göre rahat araba.
Tabii büyük.
Kullanması kolay. Biraz da atik.
E yani şey ağır değil de hantal.
Astra ağır ya biraz. Yani ya da bilmiyorum bir dört turbodan dolayı mı? Bana daha böyle ferah ve kolay bir...
J de J, insanlar H yanlış anlayacak.
Pardon J.
<laughs>
Doğru J. Oğlum doksan tane hasta baktım.
J.
Başım kafam bir milyon.
İşte buranın bu problemi hep var.
Şunun önüne gir ya. Gir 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 gir. Hoppa. Biraz vites yollarımız uzun. Biraz böyle eski araba <laughs> hissi var biraz.
Astra'da ama o şey sonuçta V A G grubu he, rahat araba olsun diye o.
Ben sevmiyorum.
Ha, şey tıkır tıkır geç. Ondan mı?
Astra o konuda daha güzel.
Sport biraz daha onunki. O da çok kemikli be abi.
Aynen bir dört turbolar <laughs> şey böyle short shift yapsan hani rahatlatır hani <laughs> short shift normalde şey yapmaz da.
Of. <laughs> Geç. Hı. Bazen bazen debriyaja basmayı unutuyorum. Dörtten kendi çıkıyor.
Hadi ya.
Pık diye çıkıveriyor.
Ha tabii.
Hani şey ya, hem bir de ben hani vitesleri devirsiz değiştirmem ya.
Rev match olayı. Evet.
Pık diye bir gün çoğu zaman fark ediyorum hani vites geçmeyecek. Bir kere oldu. Lan baktım dörtten boşa geçti araba. Debriyaja basmadım lan dedim. Demek ki devre ayarlamışım.
Tabii tabii. O, ben Vito'da onu yapardım.
Oo, nasıl kaldırıyor lan bu kafayı böyle?
E işte dizelimizin bu huyu var, başka da yok.
Güzelmiş ama.
<laughs>
Bak iki bin devirde. O anda oo,
iki binde veriyor zaten torku.
süper. Ben bir on altı dizelde o şey hissetmemin sebebi buymuş lan. Hani ideal sekiz ileride idealde tutuyor ya.
Hı hı.
Yani araba belli bir sürate kadar ıı, tay gibi gidiyor.
Tabii alman lazım yalnız orada.
Efendim?
Dörde alman lazım diyor.
Öyle mi? Pardon, özür dilerim. Şimdiden gireceğiz diye.
İşte olsun yine de dörde alman daha.
Şeyli kullanım için mi?
Yani öyle senin gibi kullansak <laughs> hani yedi buçuktan aşağı pek düşmez.
Ha, pardon ya.
<laughs> Yani yok sen canın sağ olsun kullan da.
Ben Astra'yı Astra'da böyle alışayım ya. Benzinli gerçi o doğru.
Yok yok bunda olmuyor.
Devir hemen büyüt diyorsun.
Hemen iki bin civarında tutsan oluyor arabayı. Ya çoğu insan D P F'n dolar falan filan diyor ama ben zannetmiyorum.
Eko Pro hesabı diyorsun ya.
Aynen.
Anladım.
Sen üç mü sen burada?
Yok lan o üç nasıl üç?
üç üçtü yani.
Ama şimdi tabii oranlamak lazım. Şimdi bunun devir bandının efektif şeyi dört bine kadar.
Abi şu an ben böyle kullanmıyorum kesinlikle.
Ben Astra gibi kullanıyorum şu an.
Aynen.
Şimdi efektif band dört bine kadar. Benimki de altı bin. Şimdi böyle iki binde tuttun mu benimkinde de iki bin beş yüz üç bin araba bağırır tabii. Doğru, haklısın.
Yani şu an mesela beş.
Eko önerisi vitese dikkat et.
<laughs>
<laughs> Abi kızma ya, tamam.
Bana demiyor bak onu.
İyi ki bir kullandık arabanı ya.
<laughs> Niye dörtte tutuyor?
Ha? beş mi?
beş beş beş.
Peki. Pardon.
yetmişin üstü beş. Düz yolsa.
Hadi hızı bir sabitledim. Ha tamam.
Ha.
Ha benim şeyle aynı bu. Süper B'nin koduyla aynı.
Tabii tabii aynen. Birebir aynı.
Ciddi misin ya?
Tabii. Birebir ya, hiç hiçbir farkı yok. Eski nesil, yeni nesil.
Yok yok şeyi diyorum. Yani vites önü hakikaten düşükte tutturuyor sana.
Öyle. Düşük tutuyorsun yani, yoksa yakıyor.
Enteresan.
Ama şu an bir arabada zorlanma böyle bir <gasps> şey hissi yok yani.
Yok ya. Yok işte beş öyle bunun. Ben de zor alıştım ama.
Abi açık bir
Gidiyor.
yok ya. Şuna güvenemiyorum. Çünkü şuradan geliyorlar ya. Kardeşimizin arabasına binelim ya.
Kardeşin olur mu ya senin araba?
Tabii benim üstüme, o ayrı mesele.
Ya senin üstüne de ben ondan demediydim.
<laughs> Oğlum espri mi yapıyorsun? Onu anlamaya çalışıyorum.
<laughs> Yok lan gerçekten diyorum. Benim senin yok ne olacak?
Hacı ben bu arabanın görüntüsünü bayağı beğendim ya. Kullanmadıydım pek.
Ben seviyorum yani.
Şey yani ferah ya.
Çok ferah. Yani Leon, yeni Leon.
Yolun yolun içindesin yani. Ben B M W'ye biraz alışmışız.
Aynen.
Gömük gömük. Astra da süper değil. Bizim J.
Tabii Astra'nın şey boyutu böyle.
Biraz bir şey var ya, ön kelebek camı olunca biraz böyle.
Ha bir de ö, Fanus biraz Astra.
Hı. Oturuş pozisyonu da doğru yüksek. Yeni kasada düzelttiler ama onu. Fena.
Ki bunun da yüksek mesela. Golf'ün bundan biraz daha düşük oturuş pozisyonu.
Öyle mi?
Daha böyle bir. Ama bunun bu neden biliyor musun?
Ama bu ideal açı. Bence.
Bunun style, benim araba style ya.
Hı hı.
Alkantara koltuk değil de normal koltuklusunu kullandım.
Hı hı.
Golf'le birebir aynı <laughs> oturuş pozisyonu var.
Hadi.
Alkantara koltuğun önü kalkık. Bir tık.
Hadi ya.
Aynen.
Allah Allah.
O, onu, onu ya saçmalık yani düşünememişler ya da bilmiyorum.
Rahat olsun diye.
Belki öyle de olabilir.
Oo hacı burası Kızılay kapalı diye mi böyle ya?
Herhalde.
Ama saat kaç? Aa, yedi normal.
Saat şeyde.
Bu saatte burası böyle abi. Yapacak bir şey yok. Merhaba.
Ne yapıyor? Bir şey
Onlar araba bozulmuştur ya da birilerini bekliyorlar.
yok yok arkada.
Ama o yolcu indirecek.
Şuraya gir ya da girme. Ha, sağdan mı gideceğiz?
Sağdan gideceğiz. Zaten pro
Neredeyiz biz? Ben çözemedim şu an. İstanbul yolunda değil miyiz şu an?
şu an İstanbul yolundan şeye bağlanıyoruz. Yani İstanbul yolundayız. Çiftlik kavşağına ama trafik bu saatte bayağı kötüymüş.
Ha tamam tamam.
Aferin. Aferin. Heh. Acaba nereye gideceksin? Hani hangi uzay zaman eğrisini büküp de oradan buhar olacaksın acaba? Biz giremiyoruz körüklü yüzünden. Dingil. Buraya kadar al sen de artık. <laughs>
<laughs> İşte böyle yerde otomatik olmayınca araba.
Yok be, alışırsın da.
Ya şeyde çok zorluk çektim ben.
J'de kas yapıyorduk canım. Neydi?
Bunun işte debriyajı güzel o konuda.
Yumuşacık.
Ama şöyle bir şey var. Bir bende mi? Onu bir sormam lazım aslında. Ee, sormuş olayım videoda da. Çok misal İstanbul'da staj zamanı e, bir kere şey trafiğine kalmıştım. Hacı giremeyiz herhalde.
Kaldırıma falan çıkabilirsin serbest.
Yok yok.
Önler on altı ya.
Gerek yok.
İşte şey, e, iftar trafiğine kaldım. Şile yolunda kaldım iftar trafiğinde. Hani yirmi kilometreyi iki buçuk saatte falan gittik.
Çüş.
Çok kötüydü. Orada debriyajım titremeye başladı. Hani o yolda hani debriyajım titremeye başladı böyle.
Allah Allah. Isındı mı acaba?
Isındığından muhtemelen hani. Ben ısındığına yordum.
Ama şu an bir şey yok. Yalnız hacı abi şu bir farını kapat ya.
Yok şu an olmuyor. Olmuyor.
Neyse tamam şimdi.
Ayarlıyor ya.
Yok yok. Sis farı var.
Ha.
Altta o bu diğeri şey aynı hallediyor.
İşte debriyajım titredi bir ara.
Hı hı.
O, ama mesela sonraki gün onu o günün sabahı işte işe şeye giderken, staja giderken düzelmişti. Ama işte şey trafikte debriyajım titriyor. Bozuk trafikte.
Ayağın yoruluyor olabilir mi?
Yo hayır titriyor. Yani araba titriyor.
Çünkü benim bazen olurdu. Ha, ayağım yorulurdu.
O, o oluyor bende zaten oluyor da. Ya ama debriyaj titriyor böyle ayağının altında titriyor.
Şu an benzinli gibi mi kullanıyorum?
Yani biraz. <laughs> Ama şu trafikte yapacak bir şey yok.
<laughs> Şey alayım. Sizin tayfadan.
Aynen otuz iki bak Isparta arabası.
otuz, ha. otuz iki diyorum ben de otuz iki. Kodu mu bunların de?
Yo yo yo. Şey ya Isparta'da meşhur yüz yirmi dört, gerçi eski şeyi kalmadı ama Isparta meşhurdu
Tamam. Hı hı.
o konuda.
Hayır sinyal veriyor. Sanki anasını satayım. Hani gir, girmeyecektin de sinyal verdin gireceksin. Zaten tecavüz. Bak iki şeride birden tecavüz ediyorsun. Bir karar ver abi. Ezan okunuyor.
Ezan okunuyor.
Gözünüz bak.
Heh,
Biri de selektör yapıyor bana ya.
motor motor.
Allah'ım.
Hmm, Çık abi kaldı. Çık.
Onlar motorcu çıkmaz. Yok yok şey arkasında motor bilmem ne kulübü diyordu. A- akıllı motorcular yapmıyormuş hacı onu. Yani tabii enduro enduro olmadıkça bir de kaldırım motorsu motor yolu diyor yok yok çıkma.
Öyle mi?
Acil iş olursa çıkarsın. Buradan arabayla gidiyorlar.
Ha biliyorum ya.
<laughs>
Konya'da da meşhur o öyle.
Ama ayıp abi.
Yeni İstanbul Caddemiz var.
Bak bak o yine bir yine bir şerit bak bak ha gel.
Aa o aynı. O yine önümüze ha gir. <laughs> Arka sisi de açık.
Olmadı.
Aa, aynen bir daha açık.
Olmadı hacı. Sen bir daha bir sola. Ha kamyonun önüne gir peki. Ona kamyona fren yaptır.
Abi, aynen.
Sırtında belki on ton yük var adamın.
Buradan izleyicilerimize söyleyelim. Bu ayıptır bu yapılan.
Ya üstünde durma ayıp. De geç.
Ha, bu arka sis bakın. Sıkışık trafikteyiz.
Plakası gözüküyor şey yapma.
Neyse tamam.
Boş ver. Hayır yap yanlış bu kadar bitti. Yanlış yanlış mı yanlış.
Velhasıl kelam.
<laughs> Senin korna uzun çalıyormuş.
Aynen benim korna biraz ayarlanmıyor.
<laughs> Bak çık çık.
Çık çık. Hadi çık.
Çok kaldın hacı.
Pekme ya. Allah.
Bu şeritte çok kaldın. Bence sola çıkmalısın.
Keşke çıksaydım diyor şu an.
Tabii transiti kesecek. Ve üç, iki, bir.
Oo çıkma.
Ya o zaman şey bu. Biz, bizim kavşağa girecek. Yoksa çıkardı yani.
Ha yok çıkacak.
Şey, çift, çift sıra yapacağız şimdi. Şey ya, körüklünün arkasında. Körüklünün yanına girmeye çalışan abiyi tek takdir ettim.
Yok abi.
Ama Jetta'yı kesecek bak şimdi.
Olmaz.
Çünkü körüklünün yanına sığmaları imkansız.
Yü.
Burada
Körüklü Konya'da, Ankara'da nasıl bilmiyorum. Girdin mi? Tamam abi.
acımaz canım.
Alıyor götürüyor.
Aynayı falan alıp durmuyorlar bile.
Hiç. Hiç durmuyor, dikkat etmiyor, umrunda değil körüklünü.
Neyse bakalım.
Velhasıl kelam bir altı dizel güzel yani iyi.
Bu, tabii canım, milletin ideal dediği kadar var ya, güzel yani.
Yani hani çok mantıklı değil çoğu insana göre.
Ben gibi böyle otoban yüz yirmi üstü sürat rahatsızlığı yoksa hiç.
Tabii. Ha işte mesela.
Ha o da büyük arabada. Yani C serisinde, kaç Nissan, onlarda üst sürat yok.
E tabii ya yani şimdi.
Hocam diyor ki bir debriyajı bırakın diyor.
Aynen.
Ha.
Start stop için gerek yok ama.
Anladım. Huu. Bir teknolojik ses geldi hocam.
Güzel güzel. Aynen.
O Jetta gitmiş hocam. O üçüncü sırayı yapıp ileriden milletin önünü kesmişti.
Nerede ki? <laughs>
Kesin.
Velhasıl kelam yani.
Ne oldu lan? Aks mı kesti o? Bir şey oldu. Düz yolda giderken bir araba sekti. Abi sen en ince duyguların insanısın ya. Körüklüğün yanına giren.
Evet.
Abi.
Gitme.
<laughs>
Gitme.
Vallahi da giriyorlar. İyi cesaret babalar vallahi.
Vallahi iyi cesaret ya.
Çünkü adam e, körüğün arkasını net kontrolü yok herifin. Sürüklüyor arkasında. Yani her şeyi yapabilir. Bir daha bir. Ha, iptal ediyoruz. Yok.
Kapattım yok ya. Duruyoruz ya kapatalım.
E, E V ne demek ki?
Evet.
Hidrojenli mi ki bunlar?
Ha, C N G ya bu. E V nerede yazıyor?
Ne bu? C N G, C N G ise hidrojenli bunlar. Evet.
C N G. Doğal gazıcı.
Aman şey üf. Acı benim kafa iyi değil ya. Yorgunum. Çok yorgunum. Dinlenmem lazım.
E E V neyse bilmiyorum.
Lion City. Man.
Lion, Lions City. Aslanın şehri.
City's Lion olsa şehrin aslanı. Cenker'den muhabbetine döndü.
<laughs> O adamlar iyi ya.
C B.
<laughs>
Oo, ses beğendim.
Ses şey böyle.
Böyle Ferrari.
Ben seviyorum böyle bir te- teknolojik böyle bir seviyorum hani sesli olmasını. Star, Start Stop'un.
E tabi canım.
Yalnız yani sıfıra sıfır gidiyorlar ha.
Aynen. Ya millet arabayı öyle biraz hani şey olarak
Ya da adam sıkılmıştır abi. Bütün gün çalıştı, artık eve gidecek, saat akşam yedisi olmuş.
tabii.
Belki de hani başlarım diyor. Aynasına da arabasına da. O da olabilir.
Evet.
Ay bir yağ gibi kaydık. Selamünaleyküm. Jetta'yı görmek istiyorum. Bana Jetta'yı gör.
O düz gitti herhalde.
Bak sağımıza girecekler. Sakin ol. Ha iyi girmedi, helal olsun.
Bak onun arkasındaki girdi de. <laughs> Arkamızdaki tutuyor.
Abi hani giriyorduk ya, gaza getirdiniz falan.
Arkadaki duruyor.
Kaldırma çıkabilir o birazdan. Şeyi çok severim.
Hı.
Mavinin. Gel geriye.
Gel ya. Hayır hayır hayır.
Şeyi. Ondan sonra tam geri giderken biri alır şey.
Ha, wow.
Orada bir kompresyon ses olur, bir hürüldemeler.
Aynen.
Öyle bir.
Sallanma.
Ondan sonra şeyin bankocuya bir şey, biletçiye bir selam çakıp kamyon.
Tık. Dan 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 dan.
Altı silindir dizel.
Onların şeyleri var. dört yüz yirmi C D I'lar var. W iki yüz on birlerde çıkıyor. Bir dönem işte makyajla otobüs motorlu.
Otobüs motorlu diyorsun.
<laughs> O onlar altı silindir, sekiz silindir dizeller var.
<laughs>
W iki yüz on birde <laughs> iki yüz yirmide pardon. Yo yo yo. iki yüz yirmide var. Ee, şeyde var. iki yüz on birde var. iki yüz yirmi birde ya da iki yüz on ikide devam ettirmediler o motorları niyeyse.
Medeb abi. Heh.
iki yüz on birde şey var ya. O dört yüz yirmi C D I'lar var işte. V altı ya da V sekiz emin değilim ikisinin hani ne nasıl olduğuna.
Hı hı. Hı hı.
Abi düz boru yazılım yapıyorlar. Hani şey E elli beşle yürüyor.
Yalnız o bildiğin şey
<laughs> Aynı şeyinde.
yürür canım. Da kara tren yani.
Kara tren ya.
Boyar. Şu Amerikan videoları oluyor ya.
Çevire çevire böyle. Running on coal diyorlar ona da işte.
<laughs> İşte tren işte.
Şeyde kömürle.
Kömürlü.
<laughs> Kömürde kömür çalışıyor.
Şey ama eee, nedir o?
Ee, Şey ya.
Abi ne oldu? Radyatör suyu mu?
Ha.
Allah kolaylık versin. Şey eee, ne diyecektim ben? Bak unuttum ya.
Yalnız o Amerika videolarını diyorsan o pick-up'lar running on coal hesabı dedikleri şeyde özellikle yapıyorlarmış abi.
Kömürlü. Evet evet.
Siyah duman dediğin şey zengin, aynen zengin karışım olur.
Yanmamış. Yakıt.
Zengin karışımı da yakamaz. Siyah duman atar araba. Özellikle zengin karışım yapıyorlarmış. Arabalar yürümüyormuş misal.
<laughs>
Ama sırf öyle şey olsun diye tam gazda işte enjektör ayarı şuyuna buyla zengin, zengin çalıştırıyorlarmış.
Rahat. Abi yakıt. Dizel hele orada para değil ki.
Aynen.
Yani benzin para değil, dizel para olsun. Değişik.
Bir bir. <laughs> Aldı mı? Bir bir.
Ford bir iki saattir böyle bir tavşan gibi arkamda sağa sola girip çıkıyor. Tık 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 sürekli. Ona o zevki yaşatmadım. Kusura bakma.
Yapma ya. Yo yo ne bas ya öyle geçmesin.
Hayır.
Şeysiz.
İki saattir arkamda ta- tavşan gibi tık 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 tık.
Hala daha var.
Ya abi ne? Al geç. Ha. Dur bir kurtulalım şundan.
Aynen bir geçsin ne bakıyorsa insan.
Bir, bir derin neyse bir yürü git abi. Ha, yok sağa döndü.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Arkadaş ben sevmiyorum acaba ya.
Yo ben de hiç hiç sevmem.
Arkamdan yakın takibi sevmiyorum ya.
Hani sağa çekiverin.
Huu, led var. Çok hızlı bir etki süresi.
Aynen. L E D farın güzel şeyi o. Selektörü çok güzel.
Eko önerisi tamam kardeş tamam biliyoruz.
<laughs>
B M W bindi, benzinlici bindi. Anladım. Vitesleri düzgün kullanmıyoruz.
Yok ama belki seninki daha mantıklı olabilir yani bilmiyorum.
Yok ya. Benimki biraz yakar. O, onda haklısın.
Yakar aynen. Ama şey yani ben misal ben şey kullanıyormuşum onu fark ettim. Biraz esneyerek kullanıyormuşum ben onu fark ettim.
Ha. O da şeyden hacı. E, ben Astra H'ta gel sen de kullandın da. Hacı sis mi yaktı sinyal yakınca?
Tabii tabii şey adaptif.
Oo hoşmuş. Yalnız bir anda belli oldu ya. <laughs> Sisin yandı.
Aynen. Bir bir. Ha tamam.
İşte dedim ya sana az önce. E, hızını alarak çıkarsan çıkıyor. Biz orada karşıdan araba gelince yavaşlamak zorunda kaldık ya.
Yok çıkar.
O yüzden çıkamadı.
Aynen.
Yoksa çıkar abi. O deadline'ı geçtiğin zaman çıkar yani.
Ya işte bu turbo lagı var.
Pro, ha? Problem olmaz.
O, o olmasa çok güzel araba.
Hallederiz. Teşekkürler.
İşte F R'cılarla çok kavga ediyoruz biz de. O da artık.
Şey mi? Fiyat konusunda.
Yok ya. Dizel giydiriyor millet dizele. F R diyor. Hani yürümüyor diyor sizin arabanız diyor.
Ekonomik abi. Ya adam yürüsün diye yapmamış ki zaten.
Ekonomik diyorsun. İşte ekonomik diyorsun. E bizimki de ekonomik diyor. Yani yani fabrika verisi belli, şeyi belli arabanın.
Abi şimdi bak bunu konuştuk az önce yemek yerken Kaan. Benim arabada dersen ki ne diyor? Fren yaparken ancak bin üç yüz devrin altında debriyaj.
Tabii.
Allah'ım adam resmen azarladı abi beni ya. Öyle yapma. Debriyaja basma.
İlk aldığımda arabayı kapattım ben onu.
Ya abi ama bak can sıkıcı ya.
<laughs>
Onu yapma, bunu yapma.
Şimdi arabaya alışınca bana vermiyor o uyarıları.
Anladım.
Hani biraz daha ona göre konuşma olunca.
Beni anladı <laughs> herhalde benim şeyimi. Neyse onu diyorduk. Benim araba yok şu işten gelirken dümdüz yolda şöyle ortalama yetmiş seksen yüz süratle yedi litre yakıyor. E şimdi F otuz şehir içinde yedi litre yakıyor dersem gülerler abi.
Yani
Çünkü tamam orada yedi litre yakabilir ama mesele bir arabanın kombine park etmem bile dahil yani.
işte anlatamıyorsun.
Oraya git buraya git bilmem ne yap. Orada ekranda gözüken abi. Orada gözüken sekiz buçuk. Kışın dokuz buçuk.
Ya bir de ben açıkçası aynen ya.
Abi şu parkı gördün mü benim arabanın yanında?
Senin arabayı açalım biraz olmazsa.
Hani, hani şu parkı yani aynen öyle abi.
Sıçıp gitmek arabayı. <laughs>
Bravo. Yalnız hacı saat yedi buçukta bizim burada yer kalmamış. Süper.
Buluruz ya.
Yok ya benim arabayı...
Şurada da vardı.
Yok sağda illa şurada vardır da benim arabayı koyarız oraya.
Yok sıkıntı yok. Dursun nerede?
Orada da var. Bak şeyin yanında Megan'ın.
Gördüm. Şu ağaç ama kusuyor mu ağaç?
Kusmaz da. İkisi de katil.
Aynen ikisi de katil arabaların.
<laughs> O yüzden.
Biri sarı hem de biri.
Aa şu şuraya boşla.
Aa, o mu giriyor ama?
Yo iki araba var orada.
O çıkıyor zaten herhalde. Ya da geri geri mi?
Hmm. Tüh, kaçırdık.
Ya gidiyor.
Yok yok girecek o.
Ha.
<laughs> Kaçırır mı orayı o otoparka?
Tek kişilik bir şey. Yine dönüyoruz ya.
Hacı selektör yapıyorsun da ne yani ne?
Nereye gidiyor?
Ne?
Park yerinde selektör mü yapıyor?
Evet abi sağa dönecek de bekle anasını satayım ben.
Tek kişi.
Abi bu kadar stres neremizden geliyor ya? Mesela ikiye alırdın sen.
Tabii.
<laughs>
Ya bir de benim gaz pedalı şeyim çok yani bilmiyorum alışamadığımdan mı ne?
Benim arabayı alayım.
Çok yo yo dursun senin araba.
Ha?
Yarın alırız. Şu ileri götür.
O zaman o sağda Megane'ı...
Koy.
Bu, ha buralar iyi canım. Doğru.
Şurada <laughs> bak görüyorsun. <laughs> Neleri düşünüyoruz.
Evet ya. Allah'ım. Ama ben...
Sonra neden mide ülseri oldun? Neden şey oldu?
Ha, ama işte benim arabayı ben bu kadar gözlememe rağmen üç tane kapı açığı var. Bu da katil durmuş.
Katil katil.
Şura geniş açı. Ha?
Aynen golf kardeşim öyle.
Mis gibi hem de. Bayağı geniş.
Hem Vag Brothers hem.
Bu araba için.
İyi.
Emin misin?
Tabii.
Yoksa Hırt Brothers olmasın.
Ya.
Geri şöyle mi hocam? Şöyle altın yeri.
Bastır ileri. Bastır ileri.
Ay pardon.
Bastır ileri.
<laughs> Pardon kardeş.
<laughs> Dörde taktı adam.
Ya ne bileyim oğlum ya. Allah Allah. Olamaz mı kardeşim?
Şey yap böyle bak. Öyle yapma bak. Bak. Dan dan dan.
Ha, hmm, turbonun sesi.
Çok gaz tepkisi çok zevkli hani.
Neyse debriyajı üzmeyelim.
Ya sıkıntı.
Şöyle. Tamam, ışık yandı.
Gir ya.
Yok ölçüyorum. Hani dümdüz gireceğim.
Ha.
Sensörün geç mi öter erken mi?
Hmm, bilmiyorum.
Tamam.
<laughs> Çok emin değilim. Ötsün ama hani en yakında bayağı yakın yer oluyor.
Bakarak yaparız biz de eski stil.
Yo yo yo.
Uhu.
Yanaş yanaş. Yanaş ya.
Ya, hacı şu dallar çarpar çizer.
Yanaş. Öyle mi? Tamam. Şu dıdıt desin ya.
Yeter ya.
Yanaş biraz daha. Tamam.
Geçmiş olsun.
Hadi.
Korktun değil mi?
Niye korkayım lan? <laughs> Altında eskisin ya. Ne olacak?
Görüşürüz.